Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ezgi Nur Kaya. Bugün hep birlikte Birleşik Arap Emirlikleri'nin milli bayramı olan Bayrak Günü'nü hep birlikte kutlayacağız. Bakalım dışarıda bizi nasıl bir atmosfer bekliyor. Hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, bugün araştırmalarıma göre Kite Beach'te olması lazım yanlış hatırlamıyorsam, yoksa bir tane daha beach vardı. İkisinden birinde onlarca hatta yüzlerce bayrak olduğu söyleniyor. Bakalım orada gerçekten öyle bir manzarayla karşılaşacak mıyız? Çok heyecanlıyım çünkü buranın ilk defa bir bayramına denk geliyorum. Milli bayramına. Hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, an itibariyle gelmiş bulunmaktayız. Şimdi karşıya nasıl geçebilirim onu bulmam lazım. Sanırım ta ilerideki <laughs> ışıklardan. Otobüsler bir anda çok soğuk oluyor. Dışarısı sıcak ama otobüsün içi klimadan ötürü soğuk oluyor. O yüzden direkt fularımı yine <laughs> attım üstüme. Güneşin batışına yaklaşmış bulunmaktayız. Bence şu an beach daha güzel gözükecek diye düşünüyorum. Bir de doğru yeri bulabilirsek tadından yenmez valla. Şu caminin güzelliğine bayılıyorum gerçekten. Bir gün gelip burada da namaz kılacağım inşallah. Şimdi size gerçekten caminin güzelliğini göstereceğim. Bu arada Kite Beach Dubai'nin en güzel beachlerinden biriymiş. Buraya gelirseniz mutlaka orada da bir tur denize girmeyi asla unutmayın. Henüz bana nasip olmadı ama daha önemli <laughs> işlerim var o yüzden. Ama bir gün onu da yapacağız hep birlikte. Şu güzelliğe bakın ya. Cennet cennet. Vallahi cennet ya. Ben de diyorum ki bayraklar nerede, bayraklar nerede? Meğer bayraklar dibimizdeymiş. Mükemmel bir manzara yakaladığıma inanıyorum. Gerçekten gün batımıyla çok şık görünüyordu. Bir gün yolunuz düşerse mutlaka buraya da uğrayın. Denizi inanılmaz güzel ve temiz. Manzarayı zaten söylememe gerek yok. Ve bakın bayraklar nerede? O meşhur bayraklar arkadaşlar. Buldum onları. <laughs> Arkamda mükemmel bir manzarayı bırakıp daha mükemmel bir yere geçiyorum. Bildiğiniz üzere bugün Birleşik Arap Emirlikleri'nin bayrak günü. Ve buna istinaden çok güzel bir etkinlik düzenliyorlar. Kral eşliğinde güzel bir şekilde kutlamışlar zaten. Şuraya bakın arkadaşlar, hazırsanız. An itibariyle kumsala girdiğim için biraz yavaş yürüyorum. Bu nasıl bir şeydir ya? Eğer siz de bu zamanlar veya seneye bu zamanlar buraya gelecekseniz mutlaka bayrak gününde şu atmosferi de tatmanızı isterim, öneririm.
Çok güzel görünüyor yani. Şu manzara eşliğinde bir de size şunu anlatmak isterim. Ülkenin ulusal bir bayramı ve her yıl 3 Kasım'da kutlanıyor bu bayram. Bugün aslında Birleşik Arap Emirlikleri'nin birlik, kimlik ve liderliğe bağlılık duygusunu pekiştirmek için bir fırsat olarak nitelendiriliyor ve ülkenin bayrağının yükseltilmesi gibi sembolik törenlerle de kutlanıyor. Görebileceğiniz üzere o kadar çok bayrak var ki. Peki bu ne anlama geliyor diyecek olursanız da bugünün önemi vatandaşlar için hem vatanseverlik hem de gurur kaynağı olarak nitelendiriliyor. Ülkenin liderlerine de geleceğine bağlı olan vatandaşları göstermeye çalışıyorlar. Yani aslında bugün vatana olan vatanseverliğini yansıtan bir milli gün olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Bu bayrakları tasarlayan adam ise genç vizyoner Abdullah Muhammed El Maina. Bu çalışmasıyla 4000 riyal para ödülü kazanmış arkadaşlar. Bayrağın ilk kez gönderi çekildiği o tarihi anda Abu Dhabi'de Al Müsrif Sarayı'nda yaşanmış ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin resmi olarak doğuşunu tüm dünyaya ilan etmişler bu vesileyle. Her yıl bu sebeple 3 Kasım'da kutlanan Birleşik Arap Emirlikleri Ulusal Bayrak Günü, ulusal bir sembole duyulan saygının, bağlılığın ifadesini göstermektedir. Burada da The Flag Garden'da anlam ve önemini anlatan bir yazı bulunuyor arkadaşlar. Gerçekten bunu görmeye değerdi. İyi ki gelmişim. Umarım siz de beğenmişsinizdir bu arada.
Hermoso, hermoso. Y hoy Dubái está de fiesta, por lo tanto nosotros nos uniremos.
Farklı kültürler, farklı hayatlar hep birlikte keşfediyoruz arkadaşlar. Size şundan da bahsetmek isterim. Üzerinde taşımış olduğu renklerle birlikte Dubai bayrağı belirli anlamlar da üstleniyor. Örneğin yeşil renk bereketi temsil ediyor. Beyaz renk ülkenin tarafsızlığını anlatıyor. Siyah renk ise ülkenin yeraltı kaynaklarını ifade ediyormuş. Bu da böyle bir bilgi. Bir tık daha içeriye girdim ve burası gerçekten bayraklarla donanmış, zırhlanmış yani. İnsan evladının geçemeyeceği kadar bayrak dip dibe. Bakar mısınız? Efsane. Ve bu bayrak eşliğinde şuranın manzarası. Güzelliği anlatamam, anca yaşanır arkadaşlar. İyi ki gelmişim. Gerçekten benim için de güzel bir deneyim oldu. Böylelikle bayrak gününde kutlamış oldum. Hazır buraya gelmişken arkadaşlar bu arada Kite Beach'i de göstermek isterim sizlere. Şu güzelliğe bakın ya. Overthink saatim geldi şu an. Dokunmayın bana, çok fena. Bu güzel yere gelmiş bir Türk olarak <laughs> şunu yapmazsam olmazdı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir etkinlik vardı ve bu etkinliği hep birlikte yaşayalım istedim açıkçası. Umarım beğenmişsinizdir, zevk almışsınızdır. Siz de benimle birlikte burada gezmiş gibi hissetmişsinizdir. Bunu yapabildiysem bir nebze ne mutlu bana. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.